Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuz Müslümanların yani müminlerin nasıl birisi olmasını istediğini Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'imizde MÜ'MİNUN Suresi ilk on ayetinde bize bildirmiş. Yani müminlerin olması gereken. Onun dışında oldular mı yani korkmamız gerekir. Bugün e, videomuzda daha sonraki videolarımızda e, bazı surelerin Türkçe meallerini sizi baştan sona söyleyeceğim, okuyacağım arkadaşlar. Ama okurken de ayetlerin yani bir, iki, üç gibi birinci ayet, ikinci ayet gibi okumayacağım. Yani direkt okuyup geçeceğim, söyleyip geçeceğim. Bazı yerlerinde e, şey yapacağım arkadaşlar. Anlayamadığınız yerleri de anlatmaya çalışacağım. E, yüz on sekiz ayettir. E, Mekke'de nazil olmuştur, yani inmiştir. Özellikle ilk ayetlerinde kurtuluş eren müminlerin ibadetlerinden, ahlaki yaşayışlarından ve nail olacakları uhrevi nimetlerden bahsedildiği için surenin ismine El-Mü'minun adını almıştı. Nitekim Abdullah bin Abbas'tan rivayet edilen bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuş. Bu ayetlerin inzila, inzalini müteakip bana on ayet indi ki durumu bunlara uyan cennete gidecektir buyurdu. Ve bu surenin ilk on ayetini okudu. Şimdi arkadaşlar ilk on ayeti ilk on ayetin numaralarını da okuyacağım. Yani bir, birinci ayet, ikinci ayet diye. Ondan sonraki ayetleri yani numaralarını okumayacağım. Böylece daha güzelce anlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. İkinci ayet. Onlar ki namazlarında derin saygı içindedirler. Üçüncü ayet. Onlar ki faydasız işlerden ve boş sözlerden yüz çevirirler. Dördüncü ayet. Onlar ki zekatı öderler, yani verirler. Beşinci ayet. Onlar ki ırzlarını korurlar. Altıncı ayet. Ancak eşleri ve ellerinin altında bulunan cariyeleri bunun dışındadır. Onlarla ilişkilerinden dolayı kınanmazlar. Yedinci ayet. Kim bunun ötesine geçmek isterse işte onlar haddi aşanlardır. Sekizinci ayet.
Yine onlar ki emanetlerini ve verdikleri sözleri riayet ederler. dokuzuncu ayet. Onlar ki namazlarını kılmaya devam ederler. onuncu ayet. İşte bunlar varis olanların ta kendileridir. on birinci de ayette de Allahu Teala şöyle diyor. Yani bu birden onu kadar okuduğumuz, söylediğimiz ayetin Müslümanlar için, müminlerin sıfatları için söylüyor. Yani namazı devamlı kılarlar, namazda gaflette değillerdir anlamında. on birinci de ayette de bu müminlerin onlar Firdevs cennetlerine varis olurlar. Onlar orada ebedi kalacaklardır buyuruyor Yüce Allah. Yani bu sıfatları birinci ayetten onuncu ayete kadar söylediğimiz sıfatları müminler böyle, böyle olması gerek. Şimdi diğer ayetlere geçelim ama numaralarını okumayacağım arkadaşlar. Şimdi on ikinci ayetten başlıyoruz gayri. Sonra o yüz on sekiz ayet bitene kadar dikkatlice dinleyin. Andolsun biz insanı çamurdan süzülmüş bir özden yarattık. Sonra onu az bir su, meni halinde sağlam bir karargaha, ana rahmine yerleştirdik. Sonra bu az suyu alaka haline getirdik. Alakayı da mutka yaptık. Bu mutkayı da kemiklere dönüştürdük ve bu kemiklere de et giydirdik. Nihayet onu bambaşka bir yaratık olarak ortaya çıkardık. Yaratıla, yaratanların en güzeli olan Allah'ın şanı ne yücedir. Şimdi arkadaşlar alaka dedik, mutka dedik. Alaka erkeğin spermiyle döllenmiş yumurtadan bir hafta zarfında oluşan hücre topluluğunun rahim cidarına asılıp gömülmüş şekli demektir. Zannedersem anne rahminde yüksek bir yerde rahminde yüksek bir yerde yapışık duru halinde. Yani bu tıp dilinde herhalde zannedersem zigot diyorlar bu e, alakayı. Mutka ise ceninin üzerinde diş izlerini andıran şekiller taşıyan henüz uzuvları oluşmamış şekli demektir. Ceninin anne rahminde geçirdiği evreler için ayrıca Hac suresinin beşinci ayetinde geçiyor arkadaşlar. Bunları Hac suresini de e, okuyacağız ileriki zamanlarımızda. Sonra ayetimiz e, devam. Bu okuduğum, söylediğim şeyler alakayla mutka ayet değil. Sadece alakanın alaka, e, mutkanın ne olduğunu size açıkladım. Şimdi on beşinci ayetten devam edelim.
Sonra ey insanlar, siz bunun ardından muhakkak öleceksiniz. Sonra yine muhakkak siz kıyamet gününde tekrar diriltileceksiniz. Andolsun biz sizin üzerinizde yedi yol yarattık. Biz yarattıklarımızdan habersiz değiliz. Şimdi arkadaşlar yedi yol ne demek? İfadesi ile güneş sisteminde yer alan dünya dışındaki yedi gezegenin yörüngelerine işaret ediyor, ediliyor olabilir. Bu ifade gökteki yedi yıldız sistemi, yedi gök tabakası diye de açıklanmıştır. Şimdi on sekizinci ayetten devam ediyoruz. Biz gökten belli bir ölçüde su indirdik de faydalanmanız için onu yeryüzünde tuttuk. Bizim onu tamamen gidermeyi de muhakkak gücümüz yeter. Onunla sizin için hurma bahçeleri ve üzüm bağları meydana getirdik. Bu bağ ve bahçelerde sizin için pek çok meyveler vardır ve siz onlardan yiyorsunuz. Yine o su ile Sina Dağı'nda biten bir ağaç, zeytin ağacı yarattık ki hem yağ hem de yiyenlere katık verir. Hayvanlarda sizin için elbette bir ibret vardır. Onların içlerindeki sütten sizi içiririz. Onlarda sizin için daha birçok faydalar da vardır ve onlardan yersiniz de. Onların üzerinde ve gemilerde taşınırsınız. Andolsun biz Nuh'u kendi kavmine peygamber olarak gönderdik de ey kavmim Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Allah'a karşı gelmekten hala sakınmaz mısınız dedi. Bunun üzerine kendi kavminden inkar eden ileri gelenler şöyle dediler. Bu ancak sizin gibi bir beşerdir. Size üstünlük taslamak istiyor. Eğer Allah dileseydi bir melek gönderirdi. Biz önceki atalarımızda böyle bir şey duymadık. Bu ancak cinnet geçirmiş bir adamdır. Öyle ise bir müddet onu gözetleyiniz. Nuh, Rabbim beni yalanlamalarına karşı bana yardım et dedi. Bunun üzerine Nuh'a bizim gözetimimiz altında ve vahyimize göre o gemiyi yap diye vahyettik. Bizim emrimiz gelip de tandır kaynamaya başlayınca sular coşup taştığında Nuh'a dedik ki her cins canlıdan erkekli dişili birer çift, bir de kendileri aleyhinde daha önce hüküm verilmiş olanlardan başka ailene gemiyi al ve zulmeden kimseler hakkında bana hiç yalvarma. Şüphesiz onlar suda boğulacaklardır.
Sen ve beraberindeki kimseler gemiye bindiğiniz zaman bizi zalim kavmin elinden kurtaran Allah'a hamdolsun de. Yine de ki ey Rabbim beni bereketli bir yere kondur. Sen konuk edenlerin en hayırlısısı. Şüphesiz bu olayda ibretler vardır. Biz gerçekten kullarımızı imtihan ederiz. Sonra onların Nuh kavminin ardından başka bir nesil yarattık. Onlara kendilerinden Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Hala ona karşı gelmekten sakınmaz mısınız diye öğüt veren bir peygamber gönderdik. O peygamberin kavminden Allah'ı inkar eden, ahireti yalanlayan ve bizim dünya hayatında kendilerine bol bol nimet verdiğimiz ileri gelenler şöyle dediler. O da ancak sizin gibi bir insandır. Sizin yediğiniz şeylerden yiyor, içtiğiniz şeylerden içiyor. Andolsun kendiniz gibi bir beşere itaat ederseniz mutlaka ziyana, ziyana uğrarsınız. O öldüğünüz, toprak ve kemik haline geldiğiniz zaman sizin tekrar mutlaka diriltilip çıkarılacağınızı mı vaat ediyor? Halbuki bu size vaat olunan şey ne kadar da uzak. Hayat bu dünya hayatından ibarettir. Ölürüz ve yaşarız. Biz tekrar diriltilecek değiliz. Bu Allah'a karşı yalan uyduran bir kimseden başkası değildir. Biz ona inanmayız. O peygamber ey Rabbim yalanlamalarına karşı bana yardım et dedi. Allah yakın zamanda mutlaka pişman olacaklardır dedi. Derken onları o korkunç ses kaçınılmaz olarak kıskıvrak yakalayıverdi de kendilerini çerçöp yığını haline getirdik. Zalimler topluluğu Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Sonra bunların arkalarından başka nesiller yarattık. Hiçbir ümmet kendi ecelinin önüne geçemez. Onu geciktiremez de. Sonra arka arkaya peygamberlerimizi gönderdik. Her ümmete kendi peygamberi geldikçe onu yalanladılar. Biz de onları birbiri ardından helak ettik ve onları birer ibretli hikaye yaptık. Artık inanmayan bir kavim Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Sonra Musa ve kardeşi Harun'u mucizelerimizle ve apaçık bir delille Firavun ve ileri gelenlerini peygamber olarak gönderdik de onlar büyüklük tasladılar ve kendilerini büyük görüp böbürlenen bir topluluk oldular. Bu yüzden kavimleri Bize kul köle iken bizim gibi iki insana mı inanacağız dediler. Böylece ikisini de yalanladılar. Bu yüzden de helak edilenlerden oldular. Andolsun hidayete ersinler diye Musa'yı kitabı yani Tevrat'ı verdik. Meryem oğlu İsa'yı ve annesini büyük bir mucize kıldık ve her ikisini de oturmaya elverişli, akarsulu yüksek bir yere yerleştirdik. Ey peygamberler! Temiz şeylerden yiyiniz ve iyi ameller işleyiniz. Doğrusu ben sizin yaptığınız şeyleri tamamen bilirim. Şüphesiz bu İslam tek bir din olarak sizin dininizdir. Ben de Rabbinizim. Öyleyse bana karşı gelmekten sakının. İnsanlar ise din işlerini kendi aralarında parça parça ettiler. Her grup kendinde bulunan ile sevinmektedir. Ey Muhammed! Sen onları bir zamana kadar gaflet ve şaşkın, şaşkınlıklarıyla baş başa bırak. Kendilerine bol bol verdiğimiz mal ve evlatla onların iyiliğine koştuğumuzu mu sanıyorlar? Hayır, onlar farkına varmıyorlar. Rablerinin azametinden korkup titreyenler, Rablerinin ayetlerine inananlar, Rablerine ortak koşmayanlar, Rablerine dönecekleri için verdiklerini kalpleri ürpererek verenler. İşte bunlar hayır işlerine koşuşurlar ve o uğurda öne geçerler. Biz hiçbir kimseyi gücünün yettiğinden fazla yük yüklemeyiz. Katımızda hakkı söyleyen bir kitap vardır. Onlar zulme, haksızlığa uğratılmazlar. Tabiri caizse bu kitap hakkı söyleyen bu kitap arkadaşlar levh-i mahfuz. Yani nefes alışımız bile yazılı. Kaç defa nefes alacaksak doğduğumuzdan öleceğimize kadar. Devam edelim. Ancak kafirlerin kalpleri bu Kur'an'a karşı bir gaflet içindedir. Onların bundan başka yapa geldikleri bir takım kötü işleri de vardır. Nihayet refah ve bolluk içinde olanları azapla kıskıvrak yakaladığı, yakaladığımız zaman bakmışsın ki feryat edip duruyorlar. Boşuna feryat edip durmayın bugün. Zira bizden yardım görmeyeceksiniz. Çünkü ayetlerim size okunurdu da siz buna karşı büyüklük taslayarak arkanızı döner, geceleyin toplanıp hezeyanlar savururdunuz. Onlar bu sözü, Kur'an'ı hiç düşünmediler mi? Yoksa kendilerine önceki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi? Ya da onlar henüz kendi peygamberlerini tanımadılar da o yüzden mi onu inkar ediyorlar? Yoksa o cinnet geçirmiş mi diyorlar? Hayır, o onlara hakkı getirdi. Halbuki onların pek çoğu haktan hoşlanmamaktadırlar.
Eğer hak onların arzularına uysaydı gökler ile yer ve onlarda bulunanlar elbette bozulur giderdi. Hayır, biz onlara şereflerini, Kur'an'ı getirdik. Onlar ise bu şereflerinden yüz çeviriyorlar. Ey Muhammed, yoksa sen onlardan bir vergi mi istiyorsun da inanmıyorlar? Rabbinin vergisi daha hayırlıdır. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Şüphesiz sen onları doğru bir, doğru bir yola çağırıyorsun. Fakat ahirete inanmayanlar ısrarla bu yoldan çıkmaktadırlar. Biz onlara merham e- merhamet edip başlarına gelen zararı giderseydik yine de azgınlıkları içinde bocalayıp kalırlardı. Andolsun biz onları azap ile kıskıvrak yakaladık da yine Rablerine boyun eğmediler ve ona yalvarıp yakarmadılar. Sonunda onları şiddetli bir azap kapısı açtığımızda bir de bakarsın onun içinde ümitsizliğe düşüvereceklerdir. Halbuki o sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri yaratandır. Ne kadar az şükrediyorsunuz. O sizi yeryüzünde yaratıp türetendir. Sadece onun huzurunda toplanacaksınız. O diriltendir, öldürendir. Gece ile gündüzün birbirini takip etmesi de ona aittir. Hala aklınızı kullanmıyor musunuz? Hayır, onlar öncekilerin söyledikleri sözler gibi sözler ettiler. Dediler ki gerçekten biz ölüp bir toprak ve kemik yığını haline geldikten sonra mı tekrar diriltileceğiz? Andolsun biz de bizden önce atalarımız da bununla tehdit edildik. Bu öncekilerin uydurduğu masallardan başka bir şey değildir. De ki eğer biliyorsanız söyleyin. Yer ve yerde bulunanlar kime aittir? Allah'ındır diyecekler. Öyle ise siz hiç düşünüp öğüt almaz mısınız de. De ki yedi kat göklerin Rabbi, büyük arşın Rabbi kimdir? Allah'ındır diyecekler. Öyle ise ona karşı gelmekten sakınmaz mısınız de. De ki eğer biliyorsanız söyleyin. Her şeyin hükümranlığı elinde olan, kendisi koruyan, kendisine karşı konulmaz olan kimdir? Allah'ındır diyecekler. Öyleyse nasıl aldanıyorsunuz de. Hayır, biz onlara gerçeği getirdik. Fakat onlar kesinlikle yalancıdırlar. Allah hiçbir çocuk edinmemiştir. Onunla birlikte başka hiçbir ilah yoktur. Öyle olsaydı her ilah kendi yarattığını alır götürür ve mutlaka birbirlerinin üstü gel, üstün gelmeye çalışırlardı. Gaybı da görülen alemi de bilen Allah onların yakıştırdığı nimetlerden uzaktır. Onların koştukları ortaklardan çok yücedir.
Şimdi başka ilahlar olmuş olsaydı arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. doksan üç doksan dördüncü ayette kaldık. Şimdi yani başka ilahlarda olsaydı şimdi dünya yüzünde Yüce Allah'ın bir ayeti var. Biz yeryüzünde nebatat yarattık. Yani bitki yarattık. Birbirini sarmaş dolaş olarak. Yani bir bahçede diyelim bir bahçeye girin. Başka ilahlar olmuş olsaydı için diyorum buna. Bir bahçeye girin. O bahçede birçok bitki türü var. Hani bunu e, düşünebilirsiniz. Eğer başka ilahlar ol, olmuş olsaydı yani her bitkinin ayrı bir ilah olması lazımdı. Her ilah da o bitkiye kendi bahçesini diktirmezdi. Yani bir bahçede tek bir tür bitki çıkardı. Ama Allahu Teala diyor ki biz nebatat yarattık. Birbirine sarmaş dolaş, birbirine kenetlenmiş olarak. Yani bu yüzden yani Amerika'daki bir bahçede yetişen bitkiyle bir serçe kuşuyla e, Türkiye'deki bir serçe kuşu aynı ilah. Yani başka ilahlar olmuş olmuş olsaydı oradaki serçe kuşu herhalde başka türlü olurdu. doksan üç doksan dördüncü ayet. De ki ey Rabbim, onlara yöneltilen tehditleri bana mutlaka göstereceksen beni o zalim milletin içinde bulundurma. Bizim onlara yönelttiğimiz tehditleri sana göstermeye elbette gücümüz yeter. Kötülüğü en güzel olan şeyle uzaklaştır. Biz onların yakıştırmakta oldukları şeyleri daha iyi biliriz. Şimdi bu ayette kötülüğü en güzel bir şekilde uzaklaştır. Bizim e, ninem vardı, annem rahmetli söylerdi, ninem rahmetli söylermiş. Kızım sana birisi bir e, neden onu bir etek, yani böyle eteğini doldurursunuz ya, böyle kazağımızı bükeriz de içine eşya doldururuz ya. E, avucumuzu almadığı zaman veya elimizi almadığı zaman için, içine bir şeyler katarız ya, böyle kazağımızı veya tişörtümüzü, ceketimizi kıvırırız, içine bir şeyler doldururuz. Bunu her insan hemen hemen yapmıştır. İşte e, rahmetli ninem şöyle dermiş: seni bir etek taşla gelene sen bir tebek tabak yemekle git dermiş. Yani hani kötülük yapmaya gelene sen bir tabak yemekle git dermiş. Ne kadar güzeldi söylermiş. Allah rahmet etsin. Yani kötülüğü en güzel olan şeyle uzaklaştır. Bu gibi yani. Belki de bu ayeti biliyordu. O şekilde anneme öyle nasihat verirmişmiş. Gerçekten hani iyi bir nasihatmiş, ben öyle düşünüyorum.
doksan yedinci ayet. De ki ey Rabbim, şeytanların vesvele, vesveselerinden sana sığınırım. Ey Rabbim, onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Nihayet onlardan birine ölüm gelince Rabbim beni dünyaya geri gönderiniz ki terk ettiğim dünyada salih bir amel yapayım der. Hayır, bu sadece onun söylediği boş bir sözden ibarettir. Onların arkasında tekrar diriltilecekleri güne kadar devam edecek dönmelerine engel bir perde berzah vardır. Yani biz de buna berzah alemi diyoruz. Sura üfürüldüğü zaman işte o gün ne aralarında soy sop yakınlığı kalacak ne de birbirlerini arayıp soracaklardır. Artık kimin tartıları ağır gelirse işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Kimlerin tartıları hafif gelirse işte onlar da kendilerini ziyana uğratanların ta kendileridir. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Arkadaşlar burayı dikkatle dinleyin. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Sonsuz. yüz dördüncü ayet. Ateş yüzlerini yalar ve onlar orada sırıtıl, sırıtır kalırlar. Allah ayetlerim size okunuyordu da siz onları yalanlıyordunuz değil mi der. Onlar da şöyle derler. Ey Rabbimiz, biz azgınlığımızı yenik düştük ve sapık bir toplum olduk. Ey Rabbimiz, bizi buradan çıkar. Eğer tekrar günaha dönersek şüphesiz kendimize zulmetmiş oluruz. Allah aşağılık içinde kalın orada, artık benimle konuşmayın der. Kullarımdan ey Rabbimiz, biz inandık, bizi bağışla, bizi merhamet et, sen merhamet edenlerin en hayırlısın diyen bir grup var idi. Siz ise onlarla alay ediyordunuz. O kadar ki onlar size beni anmayı unutturdu. Onlara da hep gülüyordunuz. Sabretmiş olmaları sebebiyle bugün ben onları mükafatlandırdım. Şüphesiz onlar başarıya erenlerin ta kendileridir. Allah inkarcılara yeryüzünce kaç sene kaldınız diye sorar. Onlar bir gün ya da bir günden daha az bir süre kaldık. Hesap tutanlara sor derler. Allah şöyle der. Çok az bir zaman kaldınız. Keşke bunu daha önce bilmiş olsaydınız. Şu anda biliyoruz arkadaşlar. Çok az kalacağımıza. O yüzden Rabbimize dönelim.
yüz on beşinci ayet. Sizi boşuna yarattığımızı ve bizi tekrar döndürülemeyeceğinizi mi sandınız? Gerçek hükümdar olan Allah yücedir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O şerefli ve yüce arşın Rabbidir. Kim hakkında hiçbir delili olmadığı halde Allah ile birlikte başka bir ilaha taparsa onun hesabı ancak Rabbi katındadır. Şüphesiz kafirler asla kurtuluşa eremezler. yüz on sekizinci ayetteyiz. De ki Rabbim bağışla, merhamet et. Çünkü sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Arkadaşlar bazı zaman hani dilim kekeledi. Çünkü uzun bir sure. Hani yüz on sekiz ayet olduğu için gerçekten mümin olmak istiyorsak ilk on ayeti gibi olmamız gerekir. Yani ikinci bir şansımız yok. Berzah alemini geçtiğimizde kesinlikle ikinci bir şansımız yok. O yüzden biraz önce söylediğimiz gibi çok kısa kaldık diyecekler cehennemdekiler. Çok kısa kaldık. Bir günden bile az. Gerçekten de öyle kaldık. Keşke bilselerdi diyor Allahu Teala. Ama bak keşke bunu daha önce bilmiş olsaydık. Olsaydınız. yüz on dördüncü ayette Allah şöyle der. Çok az bir zaman kaldınız. Keşke bunu daha önce bilmiş olsaydınız. Bu ne anlamı geliyor arkadaşlar? Bu MÜ'MİNUN suresinin yüz on dördüncü ayeti demek ki artık biliyoruz. Çok az kalacağımıza. Gerçekten de öyle. Göz açıp yuması dünya hayatı geçiyor arkadaşlar. O yüzden bir an önce Allah'a dönmemiz gerek. Böyle e, Kur'an-ı Kerim'imizden e, sureler olacak. Bundan sonraki inşallah bundan sonraki e, videomuzda Nur suresi Türkçe meali olacak. Mutlaka onu da dinleyin arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'imizde hata yaptıysak Allah'tan affola, bağışlanma dile. Sizden de e, hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Lütfen Rabbimize dönelim. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.